Gergin uykulardan kör gecelerden Bir sabah gelecek kardan aydınlık Gergin uykulardan kör gecelerden Bir sabah gelecek kardan aydınlık Sonra dümdüz bir sabah gelecek kardan aydınlık sonra dün dün bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık gökten yağmur yağmur yağacak yağ renkler daha hoş kokacak otlar çiçekler Ardından bitmeyen mutlu gerçekler Bir sabah gelecek kardan aydınlık Ardından bitmeyen mutlu gerçekler Bir sabah gelecek kardan aydınlık Vurulup ömrünün ilk baharında Kanından çiçekler açar yarında Vurulup ömrünün ilk baharında Kanından çiçekler açar yarında Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık Cümle şehitlerin omuzlarında Bir sabah gelecek kardan aydınlık